Merhaba, ben Saffet Emre Tonguç. Sizi dünyanın ayrıcalıklı rotalarından birinde Fransız aristokrasisine ve saray entrikalarına merkez olmuş Loire Vadisi'nde bir yolculuğa çıkartacağım. Fransa'nın en uzun nehri Loire'ın geçtiği vadi de çevresi de Rönesans'ta kalmış. Hep savaşlar yapılmış, kanla sulanmış Loire Nehri yüzlerce yıl. Onlarca şato ve kale inşa edilmiş güvenlik için. Bugün ise tarihe meydan okuyan bu şatolar krallar yerine dünyanın dört bir yanından gelen turistleri ağırlıyor. Şatolar diyarı Blois bir zamanlar Fransız krallarının ikametgahıymış. O yüzden merkezinde kraliyet şatosu var. Burada her akşam düzenlenen ses ve ışık gösterisini kaçırmayın derim. Amboise küçücük bir kasaba ama görkemli şatosuyla ve ağırladığı isimlerle adını tüm dünyaya duyurmuş. Fransa Kralı birinci François'ın davetiyle Amboise'a gelen Leonardo da Vinci hayatının son yıllarını burada geçirmiş. Şatonun çok yakınında kendisine tahsis edilen kocaman bahçeli Clos Lucé'de kalmış Da Vinci. Cezayir Emiri Abdülkadir de Amboise Şatosu'nun misafirlerinden. Mahkum olarak gelmiş, bir kahraman gibi uğurlanmış Amboise'dan. Kasabalılar öyle sevmiş Abdülkadir'i ki adına bir anıt yapmışlar şatonun bahçesinde. Villandry Şatosu ise mimari güzelliği ve estetiğinin yanı sıra eşsiz bahçeleriyle vadinin en zariflerinden. Görmeden dönmek bu bahçelere haksızlık olur. Çizgi roman meraklılarının yakından tanıdığı Tintin'in şatosu olarak da bilinen Cheverny turistlerin gözbebeği. altı yüz yıldan fazladır Hurault ailesine ait olan şatonun içinde birbirinden nadide eserler var. Zevkle döşenmiş salonlar ve Tintin Müzesi'ne muhakkak bir uğrayın.